Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz Acer Aspire yedi Notebook'unu inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. Acer Aspire yediyi kutusundan çıkardık. Kutusunun içinde neler var diyecek olursanız da kendisinin dışında yalnızca yüz otuz beş wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Tasarımına geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Elimizdeki Acer Aspire yedi A yedi yüz on beş kırk iki G model numarasına sahip. Yani Acer Aspire yedi ailesinde birçok farklı versiyonları mevcut. Şu anki incelediğimiz model, dikkat etmenizi istiyorum satın alırken de A yedi yüz on beş kırk iki G versiyonu. O yüzden satın alırken buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi tasarımıyla devam edelim. Tasarımına başlayacak olursak da burada bizleri on beş nokta altı inç büyüklüğünde I P S panel bir ekran karşılıyor. Bu ekranımızın üst tarafına bir adet kamera yerleştirilmiş. Alt tarafta Acer logosunu görüyoruz ve üst kapağında da yine Acer logosu kendisine yer bulmuş. Genel olarak kasasının rengine baktığımızda da koyu gri ve siyah renklerin hakim olduğunu görüyoruz. Burada klavyemizde, touchpad'de siyah renk daha kendisini gösteriyor. Şimdi etrafında neler var bunlara bir bakalım. Öncelikle bizim kasasının sol alt köşesinde A M D Ryzen, Nvidia R T X gibi etiketlerini görüyoruz. Sağ alt köşesinde ise burada Acer Aspire yedinin öne çıkan özelliklerini burada yine yer verilmiş. Aynı şekilde touchpad'i dikkatimizi çekiyor. Touchpad biraz daha sol tarafa doğru yerleştirilmiş. Boyutu da yani baktığımızda ideal bir boyuta sahip ve üst tarafında bir adet parmak izi okuyucusu dikkatimizi çekiyor. Yani güvenlik tarafında laptopunuzun kilidini açarken parmak izi okuyucusunu kullanarak da kolaylıkla bu işlemi halledebiliyorsunuz. Klavyesine baktığımızda da klavyesinin harf aralıklarını açıkçası beğendim. Çünkü yazım esnasında işinizi kolaylaştırıyor. Oyun oynarken bile bu klavyede kullanırken sizleri işte yanlışlıkla bir tuşa basma gibi bir sorunla yüz yüze bırakmıyor. Bu yüzden de harf aralıkları benim hoşuma gitti. Ayrıca klavyemizin arka aydınlatmaya sahip olduğunu da söylemeliyim. Bu arka aydınlatmalar işte kendisinin bir numpad'e sahip olması gibi özellikleriyle klavyede bayağı bir her şeye yer verilmiş. Bu yüzden de işte üst tarafta fonksiyon tuşlarıyla birlikte siz ses arttırma azaltma, işte parlaklığı arttırıp azaltma veya arka aydınlatmayı açıp kapatma gibi özellikleri üst taraftaki fonksiyon tuşlarıyla halledebiliyorsunuz. Klavyemizin sağ üst köşesinde de burada güç düğmemiz kendisine yer bulmuş. Klavye ile bir oyun oynarken şimdi bir Acer Aspire yedinin tasarımında biraz daha böyle sade bir hava hakim olduğu için biraz daha ofis laptopu gibi duruyor.
Yani evet, kendisinin bir şaşalı girintileri, çıkıntıları yok, bir R G B detayları yok. Ancak performans tarafında bir oyun laptopu haline gelirken aynı zamanda tasarımıyla da bir ofis ortamına daha sıcak, ofis ortamına uygun, sade, işte şık, kibar bir laptop tasarımı bulunuyor. İşte bu yüzden de mesela ben klavyede W A S D veya Q W E'ye elimi koyduğumda touchpad'e biraz daha avucumun içi değebiliyor. Biraz daha sol yerleştirildiği için. Burada da işte harici bir fare kullanıyorsanız da touchpad'i o anda devre dışı bırakmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle oyundaki imlecinizde bozulmalar olmayacaktır yanlışlıkla eliniz çarptığında. Yani onun dışında kendi klavyesini kullanarak da çok rahat bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Yani bu Acer Aspire yedi tasarım olarak biraz böyle sade, şık dursa da içerisindeki donanımlara da devam edeceğiz ardından. Orada da performans anlamında gerçekten iyi bir laptop olduğunu da göreceğiz. Şimdi tasarımıyla devam edelim. Alt tarafına doğru geçtiğimizde alt tarafında soğutma çıkışlarını görüyoruz. Burada yine gözümüze soğutma kanalları, soğutma fanları ve iki adet de hoparlörünü sağ ve sol köşelerde dikkatimizi çekiyor. Soğutma tarafında Acer iyi bir iş çıkarmış çünkü ben laptopun kendisinin ısınmadığını, işte günlük kullanımda oyun oynarken aşırı bir ısınmayla karşılaşmadım. Tabii ki bu içerisindeki donanımlarla da etkili oluyor ancak soğutma tarafında başarılı bir iş çıkartıldığı için oyun oynarken klavyede parmaklarınızda bir sıcaklık hissetmiyorsunuz veya günlük kullanımda internette takılırken Word, işte PowerPoint veya bir Zoom görüşmesi yaparken laptopunuz günlük işlerde ısınmıyor. Bu yönleriyle bence gayet iyi. Sağ tarafında da bir adet soğutma çıkışına da yer verilmiş. Yan tarafından da bahsetmişken de laptopumuzun girişlerinde neler var bunlara bir bakmak istiyorum. Sağ tarafa doğru geçtiğimizde de U S B iki nokta sıfır bir tane tip A yuvası bulunuyor. Onun hemen altında üç buçuk milimetrelik bir kulaklık jack girişi. Son olarak da şarj adaptörümüz için bir adet güç girişi burada kendisine yer verilmiş ve orada da bildirim ışıklarımızı görüyoruz. Sol tarafta iki tane U S B üç nokta sıfır tip A yuvamız bulunuyor. Onun hemen yanında bir adet Thunderbolt Type-C yuvamız yer almış. Onun da hemen yanında bir adet H D M I yuvası bulunuyor. Son olarak da sol tarafta bir adet Ethernet portuna yer verilmiş. Portlar tarafında girişleri bakımından bol tutulmuş. Hem Type-C yuvasının olması, U S B üç nokta sıfır yuvalarının olması bence gayet güzel düşünülmüş. Ancak bir S D kart okuyucusu maalesef Acer Aspire yedide bulunmuyor. E, bağlantılardan bahsetmişken de biraz da bağlantı standartları özelinde Bluetooth beş nokta sıfır ve Wi-Fi altıyı da desteklediğini de belirteyim. Tasarımında ayrıca iki nokta on beş kilogram ağırlığı bulunuyor. iki nokta on beş kilogram ağırlık elinizde taşırken veya bir kucağınızda kullanırken, örnek veriyorum elinizde birisine laptopla bir şey göstereceksiniz, elinizi yormuyor. Çantanıza koyduğunuzda o ağırlığı hissetmesi için ideal bir ağırlığa da sahip. O yüzden laptop tasarım anlamında sadelik ve şıklık, Ve kibarlık olarak benim beğenimi kazandı açıkçası. Acer Aspire yedinin boyutlarına baktığımızda da üç yüz altmış üç nokta dört milimetre genişliğe, iki yüz elli dört nokta beş milimetre yüksekliğe ve yirmi iki nokta dokuz milimetre de kalınlığa sahip. Şimdi ekranına doğru geçiş yaptığımızda da ekran tarafında on beş nokta altı inç büyüklüğünde bir ekran bizlere karşılıyor demiştim. Bu ekranımız ince çerçevelere sahip ve ince çerçeveler sayesinde oyun oynarken siz yine görüntüde bir kayıp yaşamıyorsunuz. Yani detayları kaçırma veya işte oyun oynarken küçük bir ekranla karşılaşmıyorsunuz. on beş nokta altı inç ekran zaten oyunlar için de ideal bir büyüklük olduğundan laptop tarafında. Bu yüzden de ben ekranını beğendim. I P S panel olduğu için de I P S panelin birçok avantajı da birlikte geliyor. Yani işte bunlardan daha canlı renkler, daha net, daha doğru renklere sahip olmasıyla birlikte gördüğünüz görüntünün kalitesi artmış oluyor. Ayrıca yüz kırk dört hertz yenileme hızıyla da sizlere daha akıcı bir oyun deneyimi, daha akıcı bir günlük kullanım sizlere sağlayabiliyor. İşte bu yönleriyle ekranındaki vermiş olduğu özellikleri ben beğendim. Full H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen ekran çözünürlüğünü sunabilmesiyle de hem oyunları oynarken hem de günlük kullanımdaki sizin gördüğünüz görüntü bence gayet güzel bir iş çıkartılmış burada. Çünkü hem yüz kırk dört hertz yenileme hızı hem de I P S panelle birlikte Full H D bir görüntü bence bu laptop için ideal olmuş. Şimdi ekranının özelliklerinden bahsettik, tasarımdan bahsettik. Biraz da bu laptopumuzun donanım tarafında, performans tarafında neler eşlik ediyor bunlara bakalım. Evet, etiketlerinden de bahsederken bir A M D Ryzen lafı ağzından geçmişti. İşlemci tarafında A M D Ryzen yedi beş bin yedi yüz U'ya sahip. Bu işlemcimiz sekiz çekirdekli, on altı thread ve temel frekans hızı bir nokta sekiz gigahertz. Artırılmış frekans hızı ise dört nokta üç gigahertzlere çıkabiliyor ve bu A M D Ryzen işlemcisinin sevdiğim yanlarından birisi ısınma sorununun olmaması. Yani ben bunda bir tasarımcı olarak yaptığım renderlarda, işte başka kullandığım Adobe programlarında veya günlük kullanımlarda işlemcinin ısınmaması benim bilgisayarımın akıcılığını da işte bir donma, takılma, kasma gibi soruna yaşamadığım için gayet hoşuma gidiyor. İşte bu yüzden de A M D Ryzen yedi beş bin yedi yüz U işlemcisi çok güzel bir tercih olmuş. Ona ek olarak da kendi içerisinde işlemcimizin dahili görüntü birimi olarak da A M D Radeon Graphics yer alıyor. Ayrıca görüntü biriminden de bahsetmişken de harici olarak Nvidia GeForce R T X üç bin elli ile geliyor. R T X üç bin elli de R T X ailesinin giriş seviyesi bir ekran kartı olmasına rağmen yanında getirdiği birçok teknolojiyle birlikte Acer Aspire yediyi destekleyebiliyor. Bunlar da nedir? Mesela Ray Tracing özelliği, D L S S gibi teknolojilerle birlikte sizin oyun deneyiminizi daha üst seviyelere taşıyabiliyor. Ray Tracing özelliği sayesinde yapay zeka ışınları analiz ederek sizlere daha gerçekçi bir görüntü deneyimi yaşatabiliyor. E zaten burada da biz I P S bir panel, yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir ekran kullandığımız için de bu gerçekçi görüntüler daha güzel hissettiriyor.
Onlara ek olarak D L S S özelliği sayesinde de siz oyunlarda daha yüksek F P S değerlerini alamanız mümkün. İşte bu yüzden de R T X üç bin elli versiyonlu Acer Aspire yedi bence şu an oyun anlamında, performans anlamında gerçekten fark yaratıyor. Bunlara ek olarak ekran kartımız dört gigabayt G D D R altı bellek tipine sahip ve R T X üç bin elli kullanılması bence diğer versiyonlarına göre daha iyi. İşte bunlara ek olarak da kendisinin içerisinde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D yer alıyor. S S D tarafında Western Digital S N beş yüz otuza yer verilmiş. P C I üç nokta sıfır ara birimine sahip bu S S D'mizin yine kendisinin ne gibi hızlar verdiğini de sentetik testlerimizi de inceleyeceğiz. Onlara ek olarak da on altı gigabayt bir RAM'i bulunuyor. on altı gigabayt RAM de D D R dört tipinde. Bunlar iyi değerler, ancak benim kafama takılan tek şey biraz depolama alanında oldu. Çünkü tamam, evet, iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip bir laptop almak yerine beş yüz on iki gigabayt her zaman daha iyidir. Yani beş yüz on iki gigabayt iyi, iki yüz elli altı kötü, bir terabayt daha iyi diye konumlandıracak olursam kafamda ben bir terabaytı biraz daha olmasını tercih ederim. Çünkü artık bunu bir oyun için alacak kullanıcılar için iki oyun yüklediğinde yaklaşık kapasitenin yarısını kaplayabiliyor. Örnek veriyorum, bir Red Dead Redemption iki, God of War yüklediğinizde yaklaşık iki yüz gigabaytlık bir alanı kapsadığından sizin kapasitenizin yarısını kaplamış oluyor. İşte bu yüzden biraz daha kapasite yüksek verilseymiş daha güzel olabilirmiş. Ama onun dışında beş yüz on iki gigabaytlık alanda kullanıcıların tercihine göre de yetecektir. Mesela benim gibi bir kullanıcı işte normal günlük kullanımın haricinde Valorant, Counter-Strike Global Offensive gibi oyunları tercih ettiğinden daha düşük boyutlu oyunlarda sizleri her zaman bir yer kalacaktır. Veya bir tasarımcı olarak da Adobe programlarını kullanıyorsanız zaten programların haricinde kendinizin kullanacağı dosya büyüklüklerine göre her türlü size de beş yüz on iki gigabaytlık bu S S D yetecektir. on altı gigabayt RAM'in de yine tasarımcılar özelinde render alırken veya programlarınızı kullanırken herhangi bir donma takılma sorunu yaşamanız için iyi bir değerde bize sunuluyor. O yüzden de ben kendisinin performans anlamda verilen donanımlarını beğendim. Bu yüzden de şimdi gelin bir sentetik testlerimizde ne gibi sonuçlar almışız ve oyunlarda ne kadar F P S değerlerine çıkmışız, bunları bir inceleyelim. Testlere başladığımızda da burada ilk önce Crystal Disk Mark sonuçlarına bir göz atalım S S D'mizin. iki bin dört yüz doksan bir megabayt okuma, bin yedi yüz doksan dokuz megabayt da yazma hızına ulaştı. Cinebench R yirmi üç testini yaptığımızda da burada çoklu çekirdekte sekiz bin üç yüz doksan bir puan almayı başarırken işlemcimiz tekli çekirdekte de bin yüz otuz sekiz puan almayı başardı. P C Mark on testinde de Acer Aspire yedi beş bin yüz yirmi altı puanla buradan ayrılıyor. Son olarak da üç D Mark testi yaptığımızda burada Time Spy skorunda dört bin beş yüz doksan puan almayı başardı. Oyun testine geçtiğimizde de burada Far Cry altı ile başlamak istiyorum. İlk önce tüm ayarlarımızı en düşüğe aldık ve yaptığımız sonuçlara göre ortalama olarak elli yedi F P S alabiliyoruz. Maksimum altmış altıya çıktı, minimum da elliye düştü aldığımız F P S değeri. Tekrar tüm ayarları yükseğe çevirdiğimizde de yüksek ayarlarda Far Cry altıda bizlere Ortalama kırk sekiz F P S'lik bir sonuç verebiliyorken maksimum elli altıya çıktı değerimiz, minimum da kırka düştü. Hemen Red Dead Redemption iki ile devam edelim. Red Dead Redemption ikide de ilk önce düşük ayarlarda ne gibi sonuçlar alırız bunlara bir bakalım. Burada da ortalama olarak bizlere elli dokuz F P S verirken maksimum doksan F P S'lere yükseldi. Minimum da otuz dokuz F P S'e düştüğü sahneler oldu. Red Dead Redemption ikide de yine ayarlarımızı yükseğe çıkarttığımızda burada bizlere ortalama olarak kırk dokuz F P S'lik bir ortalama sonuç verirken maksimum altmış dokuz F P S'e çıktı. Minimumda otuz sekiz F P S'i gördük. Yani Red Dead Redemption ikide ve Far Cry altıda bizlere iyi bir oyun deneyimi yaşattı. Ardından Valorant'a geçtiğimizde biliyorsunuz ki çoğu F P S oyununda genelde en iyi oyuncusu bile, en profesyoneli bile düşük ayarlarda kullanır. Biz ilk önce ayarlarımızı düşük ayarlarda başladık. Düşük ayarlarda oynarken oyunumuz bizlere ortalama yüz otuz ile yüz yirmi F P S değerleri arasında gösterdi. Şu anda da ölüm kalım modunda oynadığımız için normalde on kişi yerine daha fazla kişi olduğundan da bu F P S'lerin normal rekabetçi modda da daha yüksekleri de çıkacaktır. Daha yüksek ayarları alarak da test ettiğimizde de burada ortalama olarak bizim önceden yüz yirmi ile yüz otuz F P S değeri aldığımız sonuçlarımız yüz ila yüz on değerleri arasında düşmeye başladı. Yani burada da yüksek ayarda oynayacak olsanız bile yine iyi bir sonuç alabiliyorsunuz. Ancak ben Valorant ve Counter Strike Global Offensive gibi oyunlarda düşük ayarda oynamanızı öneriyorum. Counter Strike Global Offensive ile devam edelim. Yine burada da ilk önce düşük ayarlarla başladık oyunumuza. Düşük ayarlarda bizlere yüz elli yüz altmış F P S'lere veren bir sonuçlar aldık. Yine ortalama olarak da baktığımızda da genelde işte yüz kırk civarında gezindiğini görüyoruz. Tekrar Counter Strike Global Offensive'de de ayarları yükseğe çektiğimizde burada ortalama F P S değerimiz bizim seksen ila doksan arasına düştü. Yani akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Yine burada da yer yer yüz yirmilere çıktığı oluyor. O yüzden ortalama olarak bir yüz F P S civarında gezindiğini söylesek daha doğru olur. Acer Aspire yedinin sonuçlarına baktık. İşte burada da gördüğünüz gibi performans anlamında kullanıcısını üzmüyor. Bu yüzden de ben performans tarafında oyunlardaki verdiği F P S değerleri olarak ve günlük kullanımda çok beğendim. O yüzden Acer Aspire yedinin şu anki elimdeki versiyonunu tercih edecek kullanıcılar varsa onlara da tavsiye ediyorum. Zaten tasarım olarak baktığınızda biraz daha ofis tipine uygun. Yani ben bunu günlük kullanımda bir Zoom görüşmesi yapacaksam kamerası bulunuyor veya çantamda bir yere taşıyacaksam ağırlığı ağır değil, hafif bir laptop olduğu için de bu yüzden çantamda taşıması da kolay. Ve kamerasından da bahsetmişken şimdi gelin bir de kamerasının performansı nasıl ve mikrofonu nasıl ses alıyor bir de bunu dinleyelim.
Acer Aspire yedinin kendi kamerası ve mikrofonuyla şu anda bu videoyu kaydediyorum.
Evet, duymuş olduğunuz ses nasıl, görmüş olduğunuz görüntü nasıl, bunları yorumlarda da belirtirseniz sevinirim.
Bunlarla birlikte notebook'umuz Windows on işletim sistemiyle geliyor ancak Windows on biri ücretsiz bir şekilde de yükseltebiliyorsunuz ve kendisinin tüm bunlara güç veren şey ise içerisinde üç hücreli bir lityum iyon pil bulunuyor. Bunlar için de yüz otuz beş wattlık bir şarj adaptörü de verilmiş. Acer'ın bize vermiş olduğu değerlere göre on saatlik bir video süresi alabiliyorsunuz maksimum seviyede. E ben kendi kullanım deneyimlerime göre söyleyecek olursam da normal işte günlük ben işte e-postalarıma bakayım, Word'de belge yazayım, işte onun dışında internette takılayım gibi kullanımlarımda zaten bana bir günden fazla idare etti. Sadece pil kullanımda. Oyun oynarken evet bir oyun oynamaya eğer pilde geçtiysem bu sefer şarjımı daha hızlı bitirdiğimi fark ettim. Ancak ben zaten oyunları şarjdayken kullandığım için normal pilde kullanımda size hayli hayli bir gün üzerinde bile yetecektir. Ancak daha sıkı bir kullanım, işte sürekli bir video izleme halinde de kullanırsanız da on saatlik izleme süresi size bir gün için bence gayet yeterli olacaktır. yüz otuz beş wattlık şarj adaptörü sayesinde hızlıca kendisini şarj edebiliyor. İşte bu iki halini ben burada da beğendim. Evet, genel olarak artı ve eksi özelliklerini toparlayacak olursam da eksi özellik olarak görebileceğim şeylerden biri sadece beş yüz on iki gigabayt S S D eğer sadece oyun için alacak kullanıcılar varsa onlar için belki yetmeyebilir. Çünkü yeni güncel oyunlarda dosya boyutları büyüdüğü için bu sefer kendisini kapasite anlamında sıkıntılar yaşayabilir. Bu yüzden bir terabaytlık hali olsaymış çok daha güzel olabilirmiş. Ancak artı özellik tarafına baktığımızda R T X üç bin elli ekran kartıyla gelmesi, A M D Ryzen yedi beş bin yedi yüz U işlemcisine sahip olması, sade tasarımı, şık bir tasarıma sahip olması da bunlar için tabii ki de artı birer özellik. Ekran tarafında on beş nokta altı inç büyüklüğündeki ekranımız, ince çerçeveleri ve I P S panelle birlikte daha canlı, daha net bir görüntüyü verebilmesiyle birlikte yüz kırk dört hertz yenileme hızının da akıcı bir oyun deneyimi ve günlük kullanım yaşattığı için benim hepsi bunların hoşuma gitti. O yüzden eğer bu tarzda bir laptop arıyorsanız, kendinizin bir tasarımcı olarak işte tasarımsal tarafta Adobe programları veya bir mühendislik tarafında mühendislik uygulamalarını kullanabileceğiniz bir laptop, güçlü bir laptop arıyorsanız ve bunun da ben ağır bir laptop değil, şaşalı bir laptop olmasına gerek yok, sade, şık, kibar bir laptop arıyorum diyorsanız da bu size göre bir tercih olacaktır. Oyun tarafında da oyun için alacak kullanıcıları da asla üzmeyecektir. Vermiş olduğu zaten oyunlardaki F P S'ler, yani sizler de izlemiş oldunuz. Burada da zaten oyun tarafında da hitap ettiğinden ben bu laptopun çok yönünü beğendim açıkçası. Bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.